Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün sıralı maçta Alucard oynayacağım. Ormancı Alucard. İki piklerde değişik oldu gördüğünüz gibi. Ama Gato sıkıntı ya. Ölmüyor bir de öldürüyor adam. <laughs> Fanny ile duvar bug yaptım. Öldürdü beni duvar bug yaparken, can çalarken. Evet şimdi listeyle Gatot gitsin. Midi zorlamasınlar ya. İyi olur. Baktım Ling'i tutacak bir şey. Gusion bence Ling'den tek yer. Ling yerini durmaz. Gusion mu alsam dedim. Yok sonra. Zilong da olurdu. Çünkü bunlar çok güçlü hero'lar ya. Direkt tek atıyor. Özellikle karşıya Leslie'ye tek atar. Kalet. Kalet önce... Kalet şu an fazla güçlü değil. Konuşamadım ya. İkinci skill'in bayağı bir bekleme süresi var. yirmi saniye. yirmi üç saniye falan hatta. Şimdi orman şunu al ya, savunma.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ne yapıyor bu? Gord alt.
Çekil.
Nasıl supsun oğlum sen? Baskının mı var? Aa beleş. Ah tamam. Ulan konuşacağım diye farmdan düştü ama ya. Middekini düşürdük. Acıdım şu an ona. Şöyle ses daha iyi gider size. Tamam, iki olduk, rahatız. Tamam sakin abi ya. Geri çıkın bak, ben dört olmadan hiçbir iş yapamam. Cecilion da şu an bir iş yapamaz da. Şu döver gibi. Dayak da yiyebilir. Biliyorsa döver ama. Abi Gord ne ama ya. Gord tek yiyecek. Gord mu kaldı artık?
İlk kan.
Helal. O adam destekleseydim keşke.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse şeyi düşürdü. dört olsaydım girerdim oraya bu arada.
Sona erecek.
Şöyle vuralım.
Bir asi olarak doğdum.
Aa. Lan baby geçsem var ya oradan.
Çekmemeye çalışın.
Onun içinden gidecektim de. O gitti bile. Şimdi işimize bakalım. Gank zamanı.
Bir asi olarak doğdum.
Sap bastı. Helal be. Ha geliyorum.
Saldır!
Her şey
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Döverim onları.
Bir asi olarak doğdum.
Mavim çıkacak. Dur şu farmdan biraz çalalım.
Geri çekil.
Her şey
Ne yapıyor?
Yakında dirilecek. Düşman katledildi.
O değil de tek yedi lan adam.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Tamam. Güzel. Alucard önceden çok oynardım, artık oynamıyorum o kadar.
Saldır!
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Bizimkiler bayağı iyi oynuyor ya.
Toplan!
Neyse karışmayacağım.
Bir asi olarak doğdum.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. Geri çekil. Geri çekil.
Lan. Hah, diye ölmem ki.
Her şey sona erecek.
Ya kanka siz satmamak için siz gireceğini sandım. Pardon. Ay kulak kulağım kaçındı, pardon şu an.
Bir asi olarak doğdum.
Bu da agresif oynuyor Farsa'da.
Her şey sona erecek.
Bunda bir kaplumbağayla bir derdi var ya. Şimdi çaldıracağız, bir de sövecek bu.
Geri çekil.
Aha
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Öl lan ibne.
Düşman seri katile bağladı. Seri katil.
Gir, geldim bak ha. Aldı sattık.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
<laughs> Gordus oyunu Gordus satıyorlar.
Kuleniz yıkıldı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Bir asi olarak doğdu.
Aynen öyle. Aha.
Her şey
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Kana susamış.
Güzel.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Şöyle mavisini öldün reis.
Her şey
Durdurulamıyor.
Sen de gel. Gelsene. Gel gel.
Saldır.
Bir asi olarak.
Geber. <laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Abi çok iyi ya Alucard.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Ne bunu kesemeyiz, öfkesi var.
Saldır! Toplan!
Her şey sona erecek.
Saldır!
Yani ona da acıyalım ya.
Bir asi olarak doğdu.
Ya inşallah cızırtı yapmıyordur ya.
Toplan!
<laughs> Kaplumbağayla bir derdi var ama üstü satmam lazım. Satmam.
Geri çekil.
Saldır.
Kaplumbağa yakında dirildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. ikide iki.
Sen de öl.
Rakipsiz.
Helal.
Üçte üç.
Gel kaplumbağa. Link'e bak. Link oynayamadı.
Bir asi olarak doğdu.
Şöyle ormanı fullleyelim bir.
Saldır! Durdurulamıyor. Takımın kaplumbağa
<laughs> Abi adam da kaplumbağadaymış.
bir kuleyi yıktın. Saldır!
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Efsanevi. Ezip geçti.
Aga be. Lan onu bir öldürsem var ya, çok vuruyor. Neyse, sıkıntı yok. On çıktık şimdi, bitmeyen savaşımız var. No, Link bir şey yapamaz diye düşünüyorum da. Aa, vurdu da bayağı. Lan be düz vuruş. Lan Gord ne yapıyorsun?
Katledildi.
Güzel oynuyor Farsa. Güzel bir video. Bu video çıkacak. Çaldıracaksın onu.
Geri çekil.
Aga. Yok, öldün öldün.
Arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Onu vermem. Şu an mavim yok.
Her şey sona erecek.
Adam gene iyi karşıladı ya. Skill'ler galiba daha hızlı dönüyor öyle ya.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Saldır. Buraya kadar. Bir düşmanı katletti.
Oha lan, ben nasıl öldüm orada? Keşke ultiyi saklamasaydım ya. Bak onu öldür abi.
Yakında katledildi.
Görün lan şunu.
Düşman katledildi.
Ha, Gatot. M V P şey.
Kuleniz yıkıldı.
Aynen. <laughs>
Takım arkadaşın katledildi.
O değil de bufflar gitti ya. Bana oyun sesi az geliyor ya.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Ha bak oradaymış.
Toplan.
Bir asi olarak doğdum.
Ya ama gene mi?
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ya ama ya of, çok vuruyor bu ya. Deli olacağım ya.
Kuleniz saldırı Kuleniz altında. Saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Hay.
Düşman ikide iki attı. Kuleniz yıkıldı.
Abi satıyoruz ha. Üç kez öldüm. Gidip gidip satıyoruz.
Kuleniz saldırı altında.
Ha, şu an kestin onu. Neden Gord alıyorsun ki? Neden yani? Mallam.
Her şey sona erecek.
Adam farmda beni geçti. Leste kastı.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Kuleniz saldırı altında.
Şu bitme savaşı bir bitireyim.
Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Çarptın mı duvara? Yok.
Üst kuleniz saldırı altında.
Gidip satacağız, izle.
Bir asi olarak doğdum.
Ya ama
Adımı çıkar.
yeter ya, yeter ya. Abi satıyorlar bunlar da ya. Arkamdan gelsenize. İkimiz sürekli ölüyoruz Farsa'yla ya. Video çıktı dedim video.
Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Ne bileyim gaza geldim. O adam tek yemez olmuş. Lord'dalar. Sattık.
Düşman lordu katletti.
Ben atladım ya. Neyse söyleyemeyeyim.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Kuleniz saldırı altında.
on üç levelim, Ling on dört. E, girmeyeceğim ben ya.
Geri çekil.
Hah böyle.
Katledildi. Kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katlettin. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Oha ya.
Doymuyor. Buraya kadar.
Helal.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Lord da gitti galiba.
Kuleniz yıkıldı.
Ha, Lord'u zaten kestiler herhalde.
Kuleniz altında.
Bilmiyorum Lord'a ne oldu.
Altında.
O değil de sattık lan.
Kuleniz yıkıldı.
Baksana adamı. Hepsi beni geçti. dokuz K dokuz K les. Ya Gord Allah aşkına. Bir esaret bari çık ya.
Bir asi olarak doğdum.
Al mavi, al al.
Saldır!
Al mavi lan.
Her şey sona erecek.
Toplan!
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Saldır!
Her şey sona erecek.
Lesult açtı galiba. Gitti.
Bir asi olarak doğdum.
Abi satmayalım, gelin ya. Oha.
Katledildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Geber.
Takım arkadaşın katledildi.
Vurma şuna. Aha. Pislik ya. Saldır şuna.
Saldır! Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Çekil.
Yok geri.
Geri çekil.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında.
Her şey sona erecek.
Ya ben ona girmedim işte ya.
Katledildi. Düşman ikide iki attı.
Öldü o da.
Kadar. Geri çekil.
Savunma mı çıksam? Canım beş bin sekiz yüz. Bakayım bir. beş bin yüz.
Lord yakında dirilecek.
Bir asi olarak doğdum.
<laughs> Stun'a bu da. <laughs> Ya gelesim geliyor ya. Attı stun'ını şu an.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Nasıl vuruyorum çat çat diye.
Üst kuleniz saldırı altında.
Öldü o.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Bak şimdi nasıl tek yiyecek.
Üstünüz saldırı altında.
Bir asi olarak doğdum. Her şey sona erecek.
Takım arkadaşın Katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında.
Üs üs. Biz de orada alırız.
Bir asi olarak doğdun.
Kuleniz yıkıldı. Takımın lordu katletti. Saldır.
Hadi geri ağzını sıçarım bundan.
Geri çekil.
Her şey sona erecek.
Hop. Baba.
Geri çekil.
Aynen.
Geri çekil. Toplan. Üst kuleniz saldırı.
Farsa güzel oynuyor ya. Adam da oran bile göstermiyordu. Oran düşmüş de. Oran düşük yani.
Geri çekil. Toplan.
Sattınız mı?
Şey sona erecek.
Burada yaparız bir şeyler. Ya bunun ağzına.
Düşman katledildi.
Güzel.
Toplan.
Bir asi olarak
Saldır.
Aha. Satarım burayı.
Düşman katledildi. İkide iki. Bir yıktı.
Güzel.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Vur şuna, vur şuna.
Düşman ikide iki attı. Bir düşmanı
Mal ya.
Rakip katledildi.
Gördüm de çok geçti ya. Aa, <laughs> güzel maçtı ya. Evet. <laughs> yirmi dakika sürmüş bu arada maç. Evet. M V P Parsa'nın yüzde yüz eminim ya. Şöyle. O Johnson da yüksek. La beğenemiyorum. Ha. Bayağı iyi tanklamışım ben de. Yani tanklamaktan yetmiş dört K güzeldi ya. Link yüz yirmi. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.